Adamlara malzeme satıyoruz dostlar. <laughs> Ne istiyorsunuz lan bizi çıkartmak için? Al bak enerji içeceği, gelin buyurun. Buyurun. <laughs> Gitme. Oh Samet'e oh.
Lan gitmeyin gitmeyin. Abi abi.
Oh işte bu. İşte seviyorum bu işi dostum. Tamam mı? Lanet olsun.
Ama bunu çok düşündünüz mü bunu yapmak için?
Ye, ye, ye. <laughs> Fasulyeyi yedin. Pilav da yedin. Ulan yarasa yiyin. Anan ah! Dur oğlum sıkma lan. Şurada şarkı söylüyorum ya. Çin'de bir yavşak.
Bot gibi sesim var.
<laughs>
Mal.
Yarasa yedi. <laughs> Yarasa.
Hayvanlar.
Soruları ben sorarım.
Ya he he. Erik dalı gevrektir amana.
Renk.
Ya gelmez.
Evet dostlar, yeni bir hafta, yeni bir bölüm diyerekten tezgahımızın başına geçtik Samet abimizle. Yorucu bir serüven olacak bizim için. Değecek diye düşünüyorum. Daha hiç kahkaha atamadım. <laughs> Güzel, komik rakiplerimizi, komik müşterilerimizi kulübemize bekliyoruz. V I P Chris diye bir Türk var zannedersem içeride. Ya da Zizo mu? Zizo'ydu sanırım. Evet. M on altının seri modunu duyuyorum. Zizo diye bir Arap var içeride abi. Ben yüz beş diye birini vurdu. Hadi bakalım gelsin. Aha.
Geldi.
Samet abimizin canı bir kaldı. O iki kişi birden geliyorlar abi. Hadi bismillah Allah'ım, ilk, ilk deneme. Haydi bismillah. Girin abicim. Gir sen de. İkiniz birden girin. Çok güzelsiniz. Biraz ileri git. Geliyorum ulan ya hak. Geliyorum. Çok güzelsin. Süper harikasın sen. Sakın çıkma. <laughs> Selamun aleyküm guys. <laughs> Ulan çok eğleniyorum. Yemin ederim çok eğleniyorum ya. Ne güzel öldürdünüz ya. Ama istediniz mi öldürürken, hiç düşündünüz mü? Kimi öldürüyorsunuz? Bir dakika, ne tarafa atıyorsun lan? Bot geldi.
Nope.
Al işte mal. Mal! Sen bir malsın. Duygusuz p***. <laughs> Uğraş çabala, gel buraya, iki tane adamı sok. Mal. Gitsin bombayı kendine atsın. Neyse, modumuzu düşürmek var mı? Yok tabii ki. O yüzden let's go. Devam. Bir şey düşündük. İnanın daha hiç başarılı, yani hiç adam sokamadık. Olursa süper olacak. Zula'ya geçtim abi. Şu kulübe var ya, şu kulübe. Oraya göz diktik. Bu kez sokacağız inşallah. Hadi bakalım. Eğim koydular abi sana, dikkat et. Hadi oğlum gelin buraya. Evet, düşürdüler arkadaşlar. Koşarak geliyorlar şu anda. Samet abi kulübeye girecek. Fark etmeleri lazım Samet abi. Çok heyecanlıyım çünkü bu kez Luna Park'ta sokacağız. Lan arabayı patlatma. Oo, Red Zone arabayı patlatıyordu az kalsın Samet abi, araba yanıyor. Geldiler. Görecekler abi seni, bir dakika. Aha da çok heyecanlıyım.
Helal lan size. Tam kapının önünde loot'un ama abi. Hadi oğlum. Hadi bismillah. Hadi bismillah, ilk deneme. Hadi oğlum. Aa, bir tane şeye bayıldı. Çok güzel. <laughs> Bir dakika, oldu galiba. Oldu galiba, bir tanesini araçla bayılttım ayrıca. <laughs> Bir dakika. Dur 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 dur. Selamun aleyküm guys. <laughs> Abi çıldırıyorum. Vuramaz değil mi beni? Yok, vuramaz. Bir dakika bir dakika. Hello. Hello.
Her yerde sokarız abi, her yerde.
<laughs> Hello. Hey. Heyo. Heyo. Oy, ağzıma sıçtı. Baba çılgın çılgın çılgın. <laughs> Seni gidi çılgın. Kafayı yedi arkadaşlar adam. Yani Luna Park'ta da arkadaşlar bulduk tabii yerimizi hemen. Bizim gazabımızdan kurtulabilirler mi? Kurtulamazlar. Samet abi adamları var ya, Tarosok'tan getirdi. La konuş ya, konuşun.
Sokarım dedim mi sokarım.
Nope. <laughs> Adamı yanlışlıkla öldürdüm.
Ama gördün
Luna Park'ta mı yoksa eski stilde mi devam? Bunu bir cevaplayın bakalım. Bu, bu bölüm karışık olacak biraz. Ona göre, düşüncelerinize göre bakacağız. Şöyle söyleyeyim. Luna Park'ta insanlar biraz daha çekiniyor ve gördüğünüz gibi ateş etme mesafeleri var, yani biraz daha e, riskli oluyor. Ama düşüncelerinize göre hareket edeceğiz diyorum. Devam. Şöyle dostlar, görmüş olduğunuz gibi rakiplerimiz içeriden hemen çıkmasın diye Samet abi düşürüyorlar mesela, lak çıkıyorlar. Ben ne yapıyorum, arabayı buradan sokamıyorum. Şuraya bakın, Samet abimizin el emeği, göz nuru. Ben de tabii hemen buraya mükemmel bir şekilde. Samet abi ara... Bir dakika lan, bug'da kaldım.
Aha. Ya şaka mı ya?
Sesim geliyor mu?
Ya ciddi olamazsın ya.
<laughs> Samet abi. <laughs>
Ya şaka mı bu? Valla.
Atma atma, dur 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 dur, bomba at oğlum, bomba attı abi. Flash atmış. <laughs> Lan gerçek hayatta kör oldum, burası flash. Sen... Ya bunlar Türk değilse benim de ağzıma <laughs> Abi ses verin ses. Ses verin ses. Türk olduğunuzu biliyorum arası. <laughs> Arkadaşlar kendi kazdığımız tuz, araba bir tane daha geldi.
Aha araç geldi, bir tane de araç geldi.
Kendi kazdığımız tuzağa kendimiz düştük anasını satayım. Ne ne bu şimdi abi? <laughs> La ben sizi vurmayacağım vurmayacağım gösterin, vurmayacağım. Türk olduğunuzu biliyorum. İyi, videoya bunu da ekleyeceğim de. Türksün değil mi? Türksün değil mi? Beni duyuyor musun? Bak böyle. <laughs> Samet abi Türksün değil mi diyorum, böyle bir bak. <laughs> Ulan hiç belli etmedin ha kardeşim baya. Beni tanıyor musun? Beni tanıyor musun? La oğlum <laughs> bunlar biz geçiyor abi.
Bak.
Türk olduğunuz belli, beni tanıdığınız belli. E tamam, bu videoyu izlediğiniz de belli. E bir salın da çekeyim anasını satayım. İçeriği bari çekeyim yani. Bu ne şimdi abi? Al işte. Ya bir el için otuz dakika şurada hazırlık yapıyoruz arkadaşlar. Şu çocukların artık çocuk mu büyük mü ne, al içeriye ha, smoke atmıştı. Arkadaşlar ben bu çocuklarda hile olduğuna inanıyorum.
Bak.
Niye biliyor musunuz?
Lan kırmızılı ben seni var ya.
Böyle bir zamanlama yok. Böyle bir zamanlama yok. Kardeşim bak, alan da geldi.
Aynen aynen.
Alan da geldi. Gel sen bizi buradan çıkart. Gel ben sana şuradan tezgahtan kit vereyim. Gel al. Şöyle kit vereyim. <laughs> Hemen alıyor işte, yok demiyor. Al sana bak eşya vereyim anasını satayım. Şu arabaya bir vurun, bir şey yapın.
Üç tane de enerji var bunda.
Belki burada çıkıyordur. Al kardeşim. Adamlara malzeme satıyoruz dostlar. <laughs> Ne istiyorsunuz lan bizi çıkartmak için? Al. Dört tane enerji içeceği. Al iç. Gözün doysun. Al bak enerji içeceği, gelin buyurun. Kardeşim gel gel buyur buyur, bak enerji içeceği bıraktım. Bak tezgaha bak, tezgaha bak. Kardeşim tezgaha bak, bak sağ tarafa bak. Buyurun. <laughs> Dostlar bu ne, açık büfe. <laughs> Aa el sallıyor. Vururum bak, vallahi vururum. Gitmeyin sakın. Lan hayır hayır. Gitme. Aa Samet'e aa.
Lan gitmeyin gitmeyin.
Oh.
Abi abi.
Aa. Aa.
Abi bir şey oldu.
Aa bir şey oldu. Aa bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
Abi yer.
Oo. Çıktım. Çıktım kendi kendime.
Beni de beni alsana onlar çok az.
Samet abi gel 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 gel, çıkılıyor çık. Oh no. Olaya bak.
Abi tut tut beni tut tut tutabiliyor mu burada?
Gel abi gel. Tutmaya çalışıyorum. Tutamadım.
Ah be.
Tutulmuyor. Alana öldük ama inanamıyorum ya. Ne yaşadığımız hakkında gerçekten hiçbir fikrim yok arkadaşlar. <laughs> Neyse devam abi devam. Bakalım daha neler göreceğiz.
Çok özledim ya.
Evet dostlar, her zamanki gibi tezgahımızı kurduk. Bekliyoruz yani, beklemedeyiz artık, zombiye dönüştük zaten. Samet abi de ben de. Böyle burada böylece bekliyoruz. Gelsin bu sefer ona çok güzel bir parça söyleyeceğim içeride. Gelen müşterimiz de çok... Bu arada başım çatlıyor şu anda ya. Araba geldi. Bir dakika, araba geliyor. İki kişi geliyor sana doğru. Allah'ım görmeyin lütfen. <laughs> La bunlar kör. Samet abi bunlar kör. Seni görmüyorlar mı? Samet abi seni botsun diye saldılar galiba.
Ben anlamadım abi.
İlginç.
Lan beni beğenmediniz mi?
Aha tamam şimdi. <laughs> Zaten bunlar şeye dip dibeler, Allah ayrılmıyorlar anasını satayım birbirine. Hadi oğlum. Çok güzel. Çıkmayın sakın, geliyorum geliyorum. Aa! <laughs> İşte bu. İşte seviyorum bu işi dostum. Tamam mı? Lanet olsun. Dur bir dakika. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
Lan Topikler beş saattir neredesiniz lan?
Selamun aleyküm guys. Selamun aleyküm guys. Hello. Havagi. Sıkma ha sakın. Sıkma ha. Şş, bak senin var ya ağzını yüzünü.
Alo.
<laughs> Alo, sesim geliyor mu?
Alo. Geliyor geri zekalı geliyor.
Lan Cevap bak beni var ya.
Kankam Türk müsün? Gerizekalı mı? Bak çok ayıp oluyor, hiç yakıştıramadım sana şu anda.
Mal, biz buradan şimdi nasıl çıkacağız mal?
Lan hep bende taktik var, sen rahat ol ya. <laughs> Kardeşim niye bu kadar gerginsin?
Ya ben eskiden rank kasıyordum ya. Eskiden rank kasıyordum ya.
Kardeşim bana ne ya?
Ama bunu çok düşündünüz mü bunu yapmak için?
Ye, ye, ye. <laughs> Yemeseydin birader, Allah Allah, bu oyunda her şey var. Bu oyunda tuzaklar yasak diye bir kural duydun mu sen? Ben duymadım.
Bir göster bir göster bir kendini kendini bir göster bakayım.
Ya yok öyle dava, yok öyle. <laughs> Kardeşim bak beni dinle beni bak.
Var ya beni.
Korona var. Biliyorsun ki korona var. Zaten dışarı çıkmak öyle pek şey değil. Pek sağlıklı değil yani. Ben senin iyiliğini düşünüyorum.
Sen de gir o zaman geri zekalı, sen de gir o zaman, sen de gir.
Ben... <laughs> Oğlum bak gerizekalı deyip durma, beni delilendirme ha. Bak ben sinirlenince kaç kişiyi dövdüğümü bilmiyorum. Sinirlenince kaç kişi dövdü.
Ha sinirlensen ne yazar oğlum?
Sinir... <laughs> Sinir...
Senin var ya ta-
Bak bir de küfür ediyorsun. Al bunu o zaman. Al bunu nasıl... Ay, bir dakika pardon, yanlış oldu.
Hadi çıkar bizi buradan, hadi hadi.
Kardeşim.
Fazla oynama.
Kardeşim bak bak sus sus. Sana bak şifalı bir parça söyleyeceğim. Dinle beni. Dinliyor musun? Dinle. Dinliyor musun? Bak dinle. Dinle, gerçekten çıkma taktiğini söyleyeceğim.
Evet dinliyorum, evet evet evet.
Tamam. Bir dakika bir dakika. Ta, e, şunu bak bir şey rica edebilir miyim? Şurada hazır olduğu gibi durun. Bir parça söyleyeceğim ama bak çok ciddiyim şu anda. <laughs> Tamam tamam. Şaka değil şaka değil şaka değil şaka değil. Şaka değil, durun. Durun durun durun. Söylüyorum, hazır mısın?
Evet.
Çin'de bir yavşak yarasa yedi. Yarasa yenir mi yenir mi ye.
Sen ne yapıyorsun geri zekalı?
<laughs> Fasulyeyi yedin, pilav da yedin. Ulan yarasa yen. Anan aa! Dur oğlum sıkma lan. Şurada şarkı söylüyorum ya. Çin'de bir yavşak.
Bok gibi sesin var.
<laughs>
Mal.
Yarasa yedi. <laughs> Yarasa. Fasulye yedin. Pilav da yedin.
Şimdikiler geri zekalılar.
Oğlum bak bana gerizekalı deyip durma. Senin var ya.
Ben senin.
Gerçekten çok ayıp. Beni çok rencide ediyorsun. Ben gidiyorum kardeşim. Sen rank mı kasıyordun? Geçmiş olsun. Eksi otuz. Eksi otuz. Şu andaki rankın ne? Aa! Hadi bay bay. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Hadi ben gidiyorum. Bay bay. Hadi görüşürüz. Bir daha görüşmeyelim inşallah. Anan, oğlum sıkma sıkma. Az. <laughs> Çok fazla eğleniyorum.
A- ama çok...
İnanılmaz eğleniyorum hem de. Siz de eğleniyorsanız dostlar lütfen böyle işlerin devamı için abone olmayı bakın kesinlikle unutmayın diyorum. Devam. Adam var. Bir dakika. Bot mu la bunlar?
Ne yapıyor bot mu onlar ya?
Nice, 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 nice.
O sağ sağ sağ.
Tamam mı?
Abi abi.
Bir dakika, bir dakika abi.
Bu ne ya?
Sesim geliyor mu? Sesim geliyor mu?
Kızlar.
<laughs>
Abi. Abi. <laughs> Abi diyor.
Samet abi lütfen Samet abi dur dur dur
Efendim.
Abi diyor.
Samet abi dur, heyecanlanıyorum. Ee, sesim geliyor mu? Kızlar çok özür dilerim.
Geliyor geliyor.
Ee, kulübeye girin. Kimse sizi vurmasın, arkadaşınız kaldırsın size. Çok pardon. Kulübe, kulübe, kulübe. <laughs> Aa, o mu o mu?
Peki.
Arkadaşınız bu mu?
Ateş etmesin ateş etmesin.
Bir dakika sıkma sıkma sıkma. Tamam sıkmayın bana lütfen. Ee, gir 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 kulübeye gir gir. Gir gir. Ee, arkadaşını kaldır. Arkadaşlarını kaldır, vurmayacağız. Samet abi. Samet abi çok Samet abi. Sık abi sık sık. Şarjörüm bitecek.
Ee, o <laughs> hayvanlar.
Oh,
Tekrar tanışmak istedik. Ne haber? İsimler neydi bu arada?
Sana ne?
Ne demek bana ne? Burada soruları ben sorarım.
Şimdi kızlar bir yere kaçmayın, konuşabilelim diye yaptık bunu.
Ya he he.
Kötü bir niyetimiz yok. Kızdınız mı bana?
E, siz bizi nasıl çıkartacaksınız?
Ben taktiği biliyorum. Taktik bende. Sorun yok. Sıkıntı yok. Her şey kontrolüm altında.
Ya.
Sizin
Ho.
sizin Türkçe biraz değişik. Samet abi bir dakika abi. Ses gelmiyor. Sizin Türkçe biraz değişik de. Nerelisiniz?
Nederland.
Newland.
Nederland yani.
Hollanda.
Hollanda yani.
Vay. Ya bacım orada korona yok mu? Korona korona. Ne yapıyorsun Hollanda'da?
Var var.
Hollanda'da.
E, e, e. <laughs> Korona tehlikeli, çok tehlikeli. Ben sizi niye kulübeye hapsettim? Çünkü çünkü evde kal lazım.
Ya bro.
Yani siz kulübede kalın. Çünkü kulübe <laughs> korona bulaşmasın. Karantina yani bu kara
Salak.
Evet.
Ne güzel salak dedi.
kara
Bir daha des bir daha desene.
Saf.
Yok salak.
<laughs> Salak.
Salak.
Ama bak öyle salak falan olmuyor şimdi bak, çok üzülürüm. Lütfen. Salak falan olmuyor. Çok üzüldüm ben şu anda. Kızlar e, ben buradan sizi çıkartacağım vakit geç olmadan. E, alanda geliyor, vurmayacağım sizi. E, fakat Türksünüz değil mi siz bu arada? Ne yaptın?
Evet.
Samet abi. Şarkı söyleteyim mi?
Hı?
Bir tane bir şey, bir marş falan bir şey söyle abi. Ne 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 diyeyim?
Evet Türk.
Ne ne isteyeyim?
Abi kulaklı ben bu konuşmanın üstüne şarkı din olur mu ki?
E, bir dakika. Erik Dalı'nı biliyor musun? Erik Dalı'nı biliyor musun? Erik Dalı'nı biliyor musun?
E, tabii ki.
Yani Erik Dalı'nı bilmeyen de Türk yoktur yani.
Ta tamam bir dakika. Bizi vurmayın lütfen. Tamam, bizi vurmayın. Dans et. E, Erik Dalı'nı söyleyin. Ben de dans edeceğim. Sonra sizi çıkartacağım. Olur mu?
Peki o zaman.
Bak ateş ediyor hala.
Ta tamam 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 dedi Samet abi. Samet abi gel gel.
Tamam mı dedi? Ciddi misin?
Evet dur bekle. <laughs> Bir dakika.
Yani siz bizi çıkart çıkarırsınız.
Hadi o zaman ben ortamı biraz gazlıyorum Samet abi. Erik Dalı gevrektir.
Erik dalı gerektir
Gevrek.
Sürekli amanı basma ya.
amana. Ey. Ya gelmez.
<laughs> Samet abi müzik de çalıyor.
Ben saymam bunu.
Ha Hatice o şarkı var ya
Tamam.
Ben size...
Korona.
Tamam son bir kez, son bir kez daha lütfen. Dans ediyorum. Let's go. Erik dalı gevrektir. Erik dalı gevrektir.
Gerektir amana basmaya gelmez.
Amanın basmaya gelmez.
Hey, basmaya gelmez.
Abi.
Ya üf ya.
Ben burada dans edeceğim dur. Lan ateş etme etme ama.
Hele şu ağzıyla müzik, ağzıyla müzik çalan var ya, çok iyiydi ya.
Kit falan kit falan lazım mı bir şey? Ya ateş etme işte, ateş etme.
Bir şey diyeyim mi dostlar? Size yemin... Oğlum oralar niye yanıyor?
Nasıl neymiş?
Size yemin ederim ki şu anda çok utanacağım bunları bırakırken ya. Çok utanacağım burada böyle bırakırken. Hele sen bir gel ya.
Nasıl? Abi beni davet ediyor bunlar içeri.
<laughs> Samet abi. Samet abi gir gir, ben seni de çıkartırım, bir şey olmaz.
Ben gelmem oraya bak.
Samet abi taktik var biliyorsun ya.
Gelmem abi.
<laughs> Bana gel.
Ya kaldır kaldır beni.
Vurur vurur. Vurur vurur.
Kaldır. Vurmaz vurmaz buradan vuramaz.
Vurur Samet abi. Samet abi vurursa vurursa.
Ya vurmayın.
Kızlar çok sinirlisiniz ya.
Yazık ya.
O ben size iyilik yapıyorum.
Ya bak alan dışında kaldınız.
Kora Korona bulaşmasın.
Alan dışında kaldınız. Kit vereceğim size, vuruyorsunuz.
Korona bulaşmasın diye iyilik yapıyorum.
Pislikler.
Sizin yaptığınıza bak ya. Yemin ederim bu insanlık bitmiş ya. Bu nedir ya? Bak yine vurdular.
Lan!
Samet abi gel ya, ben bırakacağım bunu. Gel abi gel gel gel. Ben bırakacağım bunları gel. Ben burada bırakacağım bunları. Siz istediniz.
Ya he he.
Abimi düşürdüğünüz için, abimi vurduğun için seni buradan çıkartmıyorum.
Efendim.
Bay bay. Hadi görüşürüz.
O salak diyen kimdi?
Nankörler.
Hadi görüşürüz. See you again.
Abi sen git, ben burada kalacağım. Sen devam et, sen
Hadi görüşürüz.
Ya, ya Samet abi gel şuraya.
devam et, ben burada kalacağım.
<laughs> Her videoda.
Ya devam et, sen devam et. Ya küçük bir işim var, sen git ya. Ya Allah git ya.
Ya gel. Hadi bay bay.
Ya.
Bay bay. See you again. <laughs> Çok güzel oldu. Günlerdir aradığımız buydu dostlar. Yorumlarda hep diyorsunuz ki abi kulübe pusularında kız olsun. Çok komik oluyor, kız olsun. Erik dalı gevrektir, amanin basmaya gelmez.
<laughs> Oh oh.
Haydi basmaya gel.
Yandan.
Bu videoya yirmi dört saatte on bin like gelmez mi ya?
Yedi.
on bin ve üstü, tamam mı? Videonun, serinin devamı için yirmi dört saatte on bin like ve üstü dostlarım. Cansınız, sevginizi zaten görüyoruz ama şu ilk yirmi dört saat çok önemli. Orada bir yardıralım. Bölüm süper gidiyor ve inanılmaz bir şekilde devam ediyoruz. Devam.